İlk olarak Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Umman Sultanı Majesteleri Heysem bin Tarık'a Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı tevcih edilecektir.
وسام الدولة للجمهورية التركية إلى صاحب الجلالة طارق بن هيثم السعيد، يقدمه فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'yi ziyaret eden Umman Sultanı Heysem bin Tarık'ı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ağırlıyor değerli izleyenler. İki isim karşılıklı olarak devlet nişanı takdim ediyor birbirlerine. Devlet Başkanlığı düzeyinde ilk ziyaret bu Umman'dan Türkiye'ye yönelik ve bunun anı sıra da bir devlet nişanı takdimi oldu.
Efendim şimdi de Umman Sultanı Majesteleri Heysem bin Tarık tarafından Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a El Said Nişanı tevcih edilecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuğuna devlet nişanı takdim etti. Aynı şekilde şimdi konuk e,
وسام آل سعيد إلى فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان يقدمه صاحب الجلالة هيثم بن طارق.
Umman Sultanı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir devlet nişanı takdim edecek. Sonrasında devlet nişanlarının takdiminin hemen ardından iki ülke arasında imzalanan anlaşmaların imza töreni gerçekleşecek. İmza töreni sonrasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve konuğu ortak basın toplantısında mesajlarını verecek. Beştepe'den canlı görüntüler geliyor. Umman Devlet Nişanı da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a takdim edildi. Umman Sultanı Heysem bin Tarık tarafından değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuğunu Esenboğa Havalimanı'nda karşılamıştı. İki lider Esenboğa Havalimanı'nda bir süre görüştükten sonra aynı araçla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne geçmişlerdi ve burada resmi törenle karşılandı konuk Umman Sultanı.
Tevcih törenimiz sona ermiştir. Arz ederiz efendim. Şimdi anlaşma törenleri için buyursunlar lütfen.
Baş başa görüştükten sonra heyetler arası görüşmeye de başkanlık edildi.
وبذلك تنتهي مراسم تقديم الأوسمة، والآن ننتقل إلى مراسم التوقيع على الاتفاقيات.
O görüşmeler de artık sona erdi. Devlet nişanı takdimi de bitti. Az önceki görüntülerle artık ortak anlaşmaların imzalandığı basın toplantı e, imza törenine geçilecek.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Umman Sultanı, kıymetli misafirler.
Sonrasında basın toplantısı yapılacak. İki lider açıklamalarda bulunacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşim, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Muhterem kardeşim Umman Sultanı Heysem bin Tarık'ı Türkiye'de misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine ve kıymetli heyet üyelerine bir kez daha ülkemize hoş geldiniz diyorum. Bu ziyaret Umman'dan ülkemize devlet başkanı düzeyinde yapılan ilk resmi ziyareti teşkil ediyor. İnşallah önümüzdeki dönemde Umman'a iadeyi ziyarette bulunmayı öngörüyorum.
Köklü tarihi ve kardeşlik bağlarına sahip olduğumuz Umman'la ilişkilerimiz her alanda gelişmeye devam ediyor. Değerli kardeşimle birlikte münasebetlerimizi her alanda çok daha ileri noktalara taşımak istiyoruz. Geçtiğimiz yıl ülkemizde yaşanan deprem felaketinin ardından sergilediği güçlü dayanışma için kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada şunu da büyük bir memnuniyetle ifade etmem lazım. Kıymetli dostumun Yemen ihtilafı başta olmak üzere bölgemizi ilgilendiren birçok meselede elini taşın altına koymak suretiyle barışın tesisi için sarf ettiği çabalar takdire şayandır. Gerek Türkiye-Umman ilişkilerine, gerek bölgemizin barış ve istikrarına katkılarından ötürü Sultan Heysem bin Tarık'a Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı'nı biraz önce takdim ettim. Şahsımıza tevcih etmiş oldukları El Said Nişanı için de kendisine şahsım, milletim adına teşekkür ediyor. Rabbim iki ülke kardeşliğini daim eylesin diyorum. Değerli basın mensupları, bugünkü görüşmelerimizde çeşitli alanlara yayılan ilişkilerimizin daha da güçlendirilmesi için atılabilecek adımları değerlendirdik. İlişkilerimize kurumsal çerçeve kazandırmak arzusundayız. Bu amaçla yüksek düzeyli stratejik işbirliği mekanizması dahil istifade edebileceğimiz seçenekleri ele aldık. Dış ilişkiler, ekonomi, sanayi, yatırım, sağlık, kültür, tarım ve hayvancılık gibi başlıklarda işbirliğimizi ilerletmeye yönelik on belge imzalandı. Ortak bildiri kabul edildi. Ekonomi ve ticari ilişkilerimizi mevcut potansiyelimizi yansıtacak şekilde ilk aşamada beş milyar dolara çıkarmayı hedefliyoruz. Müteahhitlik firmalarımız Umman'da bugüne kadar yaklaşık yedi milyar dolar değerinde projeyi başarıyla tamamladı. Aziz kardeşimle şirketlerimizin Umman iki bin kırk vizyonuna yapabilecekleri katkılara da değindik. Bu vesileyle Umman heyetinin yarın Türk iş dünyasının temsilcileriyle yapacağı toplantıdan somut neticeler alınmasını temenni ediyorum.
BOTAŞ ile Ummanlı muhatabı arasındaki anlaşma uyarınca iki bin yirmi beş yılından itibaren Umman'dan sıvılaştırılmış gaz tedarikine başlanacak olmasıyla enerji alanında işbirliğimizde yeni bir döneme girmiş olacağız. Görüşmelerimizde savunma sanayi işbirliği de gündeme geldi. Umman'ın Türk ürünlerini tercih etmesinden iftihar ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, bugün değerli kardeşim ve heyetiyle bölgemizde yaşanan gelişmeleri de etraflıca gözden geçirdik. Ummanlı kardeşlerimizin uluslararası ve bölgesel sorunların diyalog yoluyla aşılmasına yönelik çabalara verdiği desteği takdirle karşılıyoruz. Bu konularda Umman'la istişare ve işbirliğine önem veriyor, benzer görüşleri paylaşıyoruz. Bilhassa İsrail'in Filistin'deki katliamlarına ve bölge güvenliğini tehdit eden saldırılarına karşı İslam dünyasının daha somut ve kapsamlı işbirliği yapması gerektiğine vurgu yaptık. Değerli basın mensupları, Lübnan'da ateşkesin teminine yönelik müzakerelerin olumlu sonuçlanmasını memnuniyetle karşılıyorum. Ülkemizin Lübnan'da barışın ve istikrarın sağlanmasında her türlü desteği vermeye hazır olduğunu bir kez daha vurguluyorum. Ancak Gazze'de acil, adil ve kalıcı ateşkes sağlanmadıkça bölgesel ve küresel huzura ulaşamayacağımızın da altını çizmek istiyorum. Amerikan Başkanı Biden'ın Gazze'de ateşkes için yeni bir girişim başlatacaklarını duyurması çok geç kalmış ama önemli bir adımdır. Bu çatışmaların en başından bu yana kalıcı ateşkes sağlanması için gerek arabuluculuk olsun, gerek garantörlük olsun, üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya hazır olduğumuzu defaatle ifade ettik. Bugün de aynı yerdeyiz. Gazze'de sükunetin ve barışın tesisi için üzerimize düşen ne varsa elbette yapmaktan çekinmeyiz. Lübnan gibi Gazze'de de bir an önce ateşkes sağlanması ümidiyle şimdi sözü değerli kardeşim Sultan Heysem bin Tarık'a bırakıyorum. Şükran.
شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة الأخ الرئيس رجب طيب أردوغان،
Çok değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, burada
إنه لمن دواعي سرورنا أن نحل بأنقرة عاصمة بلدكم المضياف جمهورية تركيا الصديقة،
konuksever ülkeniz, kardeş Türkiye'nin başkenti Ankara'da olmaktan büyük bir mutluluk duymaktayız.
وأن نعبر عن شعورنا بالارتياح والرضا الكبيرين للحوار البناء والمشاورات التي أجريناها معكم فخامة الرئيس وعدد من أعضاء حكومتكم.
Aramızda gerçekleşen yapıcı diyalog ve görüşmelerden dolayı da büyük bir memnuniyet içerisinde olduğumu ifade etmek isterim.
ولا يسعنا إلا أن نغتنم هذه المناسبة للتأكيد على عمق العلاقات التاريخية بين سلطنة عمان وجمهورية تركيا، متطلعين لتعزيز هذه العلاقات في كافة المجالات ذات المنافع الحيوية لبلدينا من أجل مستقبل واعد بمزيد من النماء والازدهار،
Yine aynı bağlamda ülkelerimiz arası derin tarihi ilişkilere de vurguda bulunmak isterim. Amacımız bu ilişkilerimizi her alanda daha da güçlendirmektir. Ve bizler her iki ülkenin de faydasına olacak şekilde daha fazla atılım ve ilerleme kat edeceğimiz şekilde ilişkilerimizi artırma arzusu içerisindeyiz.
مستقبل يتمثل في الرؤية المشتركة التي سيعمل عليها البلدان في المرحلة المقبلة.
Bu bağlamda önümüzdeki dönem içerisinde çokça çalışacağız.
إن علاقاتنا فخامة الأخ الرئيس تعد نموذجا حيويا للتعاون المثمر،
Sayın Cumhurbaşkanı,
فقد أسهمت الشركات التركية بدور ريادي في دعم مشاريع البنية الأساسية والتنمية في سلطنة عمان.
Türkiye ve Türk şirketleri Umman'da kalkınmaya ve önemli altyapı projelerinin hayata geçirilmesine büyük katkı sunmuştur.
كما تعكس الاستثمارات العمانية في تركيا ثقتنا الراسخة في متانة الاقتصاد التركي وفي الروابط البناءة التي تجمع اقتصاد البلدين.
Öte yandan Türk ekonomisine olan güvenimiz tamdır. Bu bağlamda her iki ülkenin ekonomilerini bir araya getirerek çok daha güçlü bir oluşum sergileyebiliriz.
وقد وجهنا أعضاء الحكومة العمانية بمواصلة العمل الدؤوب مع نظرائهم لدى الجانب التركي وإيلاء الأولوية اللازمة لمجالات التعاون الحيوي، آملين زيادة حجم التبادل التجاري وتشجيع إقامة المشاريع الاستثمارية المشتركة من خلال الصندوق الاستثماري المشترك الذي تم تدشينه اليوم
Bizler Ummanlı yetkililerin Türk mevkidaşlarıyla birlikte yakın temas içerisinde olarak önemli sektörler içerisinde ilişkilerini artırmaları talimatlarını güçlü bir şekilde verdik. Ve bizler ortak yatırım fonuyla birçok şey yapabiliriz.
في عدد من القطاعات الاستراتيجية، وخاصة في الصناعات المرتبطة بالطاقة المتجددة والصناعات الدفاعية، والتعاون بين مؤسساتنا التعليمية لتطوير البحث والابتكار في مجالات التقنية والرعاية الصحية والأمن الغذائي
Bu ortak yatırım fonunu da az önce beraberce kurduğumuzu ilan ettik. Özellikle de enerji endüstrisi, yenilenebilir enerji, savunma sanayi ve eğitim kurumları aramızdaki işbirliği, araştırma, geliştirme, e, yeni, yenilik ve gıda endüstrisi bağlamında ve buna benzer birçok alanda işbirliği olanakları mevcuttur.
وغيرها من المشاريع. كما نؤكد كذلك على أهمية مواصلة التعاون الثقافي بما يسهم في إثراء المعرفة والتلاقي الحضاري بين الشعوب.
Öte yandan kültürel işbirliğimizi de karşılıklı bilgi ve kültür diyaloğunun artırılmasına yönelik olarak da geliştirme arzusu içerisindeyiz.
إن بلدينا يشتركان في الالتزام الثابت بدعم جهود السلام والاستقرار وإننا نثمن المساعي التي تبذل لتعزيز التعاون الإقليمي، معربين عن تقديرنا الكبير للمواقف التركية تجاه القضايا المحورية التي تمس منطقتنا، حيث نواصل تمسكنا الثوابت الثوابت بتحقيق حل عادل وشامل للقضية الفلسطينية على أساس حل الدولتين.
Hepimizin ortak arzusu bölgemizde güvenlik ve istikrarın tesisidir. Bölgesel işbirliğini güçlendirmek için el ele vererek çalışmalı. Bu bağlamda bizler Umman olarak bölgemizi ilgilendiren uluslararası meselelerde Türkiye pozisyonunu ve Türk duruşunu desteklediğimizde ifade etmek isteriz. Filistin konusunda da iki devlet temelli çözümün hayat bulması için bu işbirliğine de devam etmeliyiz.
وإننا على ثقة بدعم تركيا القوي لهذا الهدف المشروع تحقيقا للعدالة والسلام للجميع.
Herkes için adalet ve barışın tesisi için bu amaç gerçekleştirilmelidir.
فخامة الأخ الرئيس، نشكركم عاليا على هذه الدعوة الكريمة والترحيب الحار الذي حظينا به وعلى كرم الضيافة التي أسديت إلينا.
Sayın Cumhurbaşkanı, bana yönelik bu davetinizden, misafirperverliğinizden ve konukseverliğinizden dolayı en içten teşekkür ve minnettarlığımı huzurlarınızda ifade etmek isterim.
كما يسرنا أن نجدد الدعوة لفخامتكم تاج سلطنة عمان كي نحتفي مرة أخرى بعراقة الصلات التاريخية والتواصل الحضاري بين بلدينا، لندفع بعلاقاتنا الأخوية إلى مزيد من التقدم والتعاون البناء بما فيه الخير والنماء لشعبينا الصديقين، مع خالص أمنياتنا للشعب التركي الصديق باستمرار التقدم والازدهار.
Bu bağlamda da Umman Sultanlığı'nı en yakın zaman içerisinde davet etmenizi arzunuz, arzusuyla sizleri ülkeme davet ettiğimi belirtmek isterim. Böylece bizler kardeşlik ilişkilerimizi çok daha ileri noktalara, her iki halkımızın, dost ülkelerimizin ve halklarımızın faydasına olacak şekilde daha ileri noktalara taşıyabilir ve geliştirebiliriz.
شكرا لكم فخامة الرئيس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kardeş Türkiye'ye ve Türk halkına daha fazla atılım ve ilerleme dileklerimi iletirken çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı diyor. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Umman Sultanı Heysem bin Tarık arasında düzenlenen basın toplantısı da bu görüntülerle sona erdi. İki lider ortak verdi mesajlarını. Gazze tabii ki önemli gündem başlıklarından bir tanesi de Cumhurbaşkanı bu konuda Gazze'de sükunetin ve barışın tesisi için üzerimize düşen ne varsa elbette yapmaktan çekinmeyiz dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın bu konuda yaptığı açıklamayı, yani Gazze'de ateşkes için yeni bir girişimi başlatacaklarını duyurması çok geç kalmış ama önemli bir adımdır sözleriyle duyurdu.